Bugün sizlerle beraber rastgele insanların yanına ışınlanıp onlarla beraber sohbet ediyoruz. Merhabalar, adım İbrahim Yılmaz. Instagram'da 14 milyon takipçim var.
Lan şu adamın adını anma videosuna çıktım anasını satayım.
<laughs>
<laughs> Bu arada şey, evet.
Videosuna bir çıktın. Hangisi hangisi hangisi? İsim ver, bulmayı deneyeceğim.
Hayır ya, söylemeyeceğim.
Söyle lütfen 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 söyle.
Şey bu arada bak arkadaşlarım, hayır söyleyemeyeceğim.
Lütfen söyle, lütfen söyle.
Hayır söyleyemem gerçekten.
Lütfen söyle.
Öyle rezil bir anda geldi ki adam böyle yukarıdan yaklaşıp.
Ne sordu peki, ne dedi, ne istedi, ne teklif etti?
Arkadaş merhaba ben İbrahim Yılmaz, Instagram'da 14 milyon takipçim var. Eğer <laughs> beni takip ediyorsanız 1000 lira, eğer etmiyorsanız arkadaşlarınız ediyorsa 200 lira demişti.
Ediyor muydun?
Bak hayır.
Oğlum bu niye bu kadar minnak lan?
What language is that?
Abi ne diyor bu?
Bro, I don't speak your language.
Dur hemen.
İngilizce bilmiyor mu dedi o az önce?
Do you speak English?
Yes.
Right.
Are you from Turkey?
Where from? Yeah, what? Nereden bildi lan bu? Where are you from?
Get out.
I am from Europe.
Hiçbir fikrim yok bu arada. You know baklava or kebap?
Benim İngilizcem.
Baklava is delicious.
Ne delicious?
Yeah, with pistache and like some syrup and it's really delicious.
Ne dedi? Arda mikrofonu tüküreyim kardeşim. Oo Keltoş, ne haber?
Atakan.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
That's the only thing I can say.
Oğlum bir dakika, Türk değilmiş lan bu.
Evet olduğunuz zaman.
Ben bunu Türk sandım. Where are you from?
I'm from Iran,
İran. Ha.
but I live in Israel.
Ne?
Oh, oh hello.
Ne oluyor lan?
Hello.
Hello. Say uwu. Ananı çok iyi yaptı oha.
Oh my god.
Hello.
You?
Yeah, I'm noob.
Oh my god. You're a noob. My god.
Yeah.
Hey, I'm creeper.
Abi ayıp ya.
I'm a creeper.
Please no.
I've got.
Adam kıçıma tekmeye vurdu ya. <laughs> O neydi?
Oh.
<laughs> Hello.
Bermuda. Hello.
What's up?
Hello, Steve.
Bro, I'm not Steve. I'm noob.
Ну и что это?
Ah, bro, it is my skin. Coming, man. Coming, coming.
No, this my skin.
My skin.
My skin.
My skin. Oh, I'm sorry, I'm sorry. Your skin, your skin, your skin, your skin. Cookie boy. What, what, what? What? I see you, Cookie boy. I see.
No, you don't,
No!
Grandpa.
Oğlum Mozart oldum lan. Dın dın dın. Dın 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 dın. Dın dın dın. Dın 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 dın. Niye benim saçımı böyle yaptın lan top? <laughs> Orada ne yapıyorsun lan? Seni görmediğimi söylüyor. I see bro, I see.
Wait, <laughs> you see me? <laughs> I can't even see myself.
Yes, I see you. Brawl Stars'taki cat mi lan bu ne? Tipe bak. Hello. Oh,
Я рэп батл выиграл.
oh my god nigga, what's up nigga?
О!
Наш дом опасен, ты дурак.
Oh, what are you doing man? <laughs> Adam ulti attı ya.
What's it feel to be
Galiba vahşet istiyorum. You're bad girl.
I'm a bad girl.
Yeah.
Oh, thank you.
What's with the accent, buddy?
Oğlum bu <laughs> övgü alarak kaldı ya. You.
I fine. <laughs> Nein, Stefan, I guess. Quelle origine? You are
Oh, <laughs> nice Hello Kitty pants.
what country?
No, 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 no.
How old are you?
No. Funny. Ha öldü lan. Görüşürüz. <laughs> Bindin. Ya cidden mi saçım gitmiş ya.
You Turkey?
Yeah, I'm from Turkey. Abi Türk olduğumu duyduktan sonra dışarıda atmazsın ya. Give me my pickaxe. Give me bro. Give me. Okay bro.
Oo, o neyi çıkardı öyle? O neyi çıkardı öyle? Oğlum şişman arı, oha. Tipe bak. <laughs> Oho, çok tatlı, so cute.
Hi.
Sen Türk müsün lan?
Evet.
Ha, iyi bari, sonunda bir tane Türk'le karşılaştım. Nerede oturuyorsun?
Roblox'ta Minecraft avatarı yapmak ne alaka?
Bermuda?
Yeah, I'm Bermuda.
Ah, what's up?
I'm fine.
Yo, fucking minecraft character.
Yeah. Where are you from, bro?
Yeah, I'm from Turkey, bro.
<laughs> Kafanı tüküreyim senin.
<laughs> Kanka, Türk müydün?
Evet. Abi şiven çok belli ediyor da emin olamadım. Yarı Rus yarı Türk gibi bir şey oldu.
7 falan.
Ya yeni başladım. Gelişir ya zamanla.
Yani.
Sana bir haber vereyim mi?
Zamanla.
Sana bir haber vereyim mi?
Evet.
Ben de YouTube videosu çekiyorum şu an.
Söyle.
Hello.
Hello.
What's up, bro?
I don't speak English.
Where are you from? Lan sen Türk müsün?
Evet.
<laughs> Hello, what's up guys? What's up? Yeah, I'm
Turkish.
You are noob.
I'm not speak Turkish, man.
Why?
Bunun saçını değiştirme.
You look like
Bro. No, man, no. Bro, you know, bro, wait, wait, please wait, wait, please wait.
Ah, okay.
You know, you know, you know, you know. Ben Türk'üm kanka.
What I'm Tamam, güzel. Bunlar da şey Bermuda'dan anladım da. Bunlar da
Bermuda Bermuda Türkçesi mi oğlum?
We are